Ne olmuş buraya böyle?
Ahmet soruyu ben soruyorum. Görmüyor musun delik deşik olmuş. Köstebek mi dadandı ne?
Neresi komutanım?
İşte hemen şu bahçe katı.
Aa şirinmiş ama...
Ama?
Ya ne bileyim belki gelip geçen arabalardan toz olur.
Hey, ne yapalım artık, idare edeceğiz.
Çok deli kullanıyorsun Ferit ya.
Ne o? Korkuttun mu prenses?
Önden sen.
Aa, olmaz canım, burası senin evin. Önden sen gir bakalım.
Bak öyle misafir gibi davranacaksan bozuşuruz ama. Yani ne kadar kalırsan kal. Burası senin de evin.
Hadi beraber girelim o zaman.
Ferit, arabama bir çarpsaydım var ya.
Emredersiniz komutanım.
Ne?
E girsenize içeri.
Hayırlı olsun.
İlk misafirimiz de siz oldunuz Levent Üsteğmen'im.
Nereye bırakayım bunu?
E gelsene, niye girmiyorsun içeri?
Ha? Ha yok, e, gelmeyeyim ya. Ben bırakayım gideyim. Rahatsız etmeyeyim.
Aa, e, su koyuverdin ama.
Yok vallahi.
Ne yani, yardım etmeyecek misin asker? Buraya kadar arabanla hava atmaya mı geldin?
Yok komutanım ama... E, komutanım o zaman ben... Önce arabanızdaki eşyaları getireyim. Kilitlidir herhalde. Anahtarı alabilir miyim?
Seni arabamın yanına yaklaştırır mıyım zannediyorsun Ferit?
Zannetmiyorum komutanım.
İyi, takip et beni o zaman.
Emredersiniz.
Vallahi biri komutan biri er olmasaydı iyi anlaşırdı bunlar.
Hiç sanmıyorum.
Haklısın galiba.
Cemal.
Hı.
Ekildik mi lan yoksa?
Yok ulan niye ekilelim? Müjde ekmez beni.
Güzel.
Bana bak lan. Anlattığın kadar güzel mi ablası harbiden?
He he güzeldir. Ulan niye yalan söyleyeyim sana ya?
Güzel. Güzel.
Hah geldi. <laughs> Hoş geldin aşkımın hamsisi.
Hoş bulduk.
<laughs> Ya bahsediyordum ya sana terliksi Vedat, arkadaşım Vedat.
Uy, hoş cıvıllık olan.
Ee, ablası gelmedi mi?
E burada geldi işte. Güzeller güzeli Nurcan Baldızım.
Ha şey, e, memnun oldum desem az kalacak. Hadi ben kaçıyorum desem ayıp olacak.
Pembe pembe yanakların, ne güzelmiş dudakların. Gel yanımda dur hele, çatlasın düşmanlarım.
Ah maşallah maşallah ne şakacı ne güzel. Ne dedi lan bu?
Sevdim seni diyorum da. Harbi uşakmışsın.
Ee, sevdim.
Sana ne küfür etsem bilmiyorum Cemal. Bu ne be? İnsan dişisi mi lan bu?
Ula idare et işte. El ayağı düzgün kız.
Cemal Müjde'ye Müjde de hep bana anlatıyor. Komik uşakmışsın. Esprikli erkekleri severim. Hadi bir espri yap da gülerim da.
Ee, yani yanımda olsa yapardım. Yok, <laughs> yok.
Uşağım, ablam seni sevdi valla. Bir keresinde Trabzon'da Cemal yanında bir arkadaşını götürdü. Ablam çocuğun tipini beğenmeyip dövdü.
Ellerine sağlık. Adam da hala komadadır herhalde.
Harbiden komik uşakmışsın da. Anlat bakalım kimlerdensin?
Ee, ben biraz utangaçım. Ee, içime kapanığım. Zamanla açılsam.
Açıl, açıl. Benim zamanım var.
Bu beni yer be.
Ula saçmalama uşağım. Seni beğendi işte, daha ne istiyorsun?
Doğru söylüyorsun. Kız olsun da taştan olsun değil mi? Ha?
He, taş gibi.
Şimdi komutanım, şimdi herhangi bir harita, ya herhangi bir harita, bizde falan öyle bir şey yok yani. Kim kaybetmiş biz bulalım, bulalım.
Yok, yok.
Ee, e, yani örneğin bir haritanın mevkisi tam olarak bilinmiyorsa.
Yani komutanım kiriko gibi bir şeyse bu.
Kroki, kro.
Kroki.
Hı.
Yani kuşun gözünde bakarmış gibi. Yani etrafındaki her şey, evler falan var ama üstünde sayılar yok.
Hı. Ölçeksiz mi yani bu harita?
Ölçeksiz?
Ölçek, ölçek. Anlattık ya bunları size.
Yani e, siz anlattınız da komutanım işte aklımızdan uçuvermiş.
Hı.
Ee, tamam, neyse. Hadi çıkarın şu haritayı da ona göre bakalım o zaman.
Olmaz.
Olmaz.
Ee, eyvallah. Yok ki.
Niye ki ya? Define haritası mı bu canım?
Komutanım. Burada mıydınız?
Gel Ahmet Başçavuş'um gel. Çocuklar da aşka gelmişler. Bana harita konusunu anlattırıyorlar. Tekrar.
Harita mı? E nereden çıktı şimdi bu?
O değil de Ahmet Başçavuş'um. Alay komutanı ne istiyormuş? Şeyle mi ilgiliymiş?
Ha. <laughs> Yok komutanım yok. Lojman inşaatlarına bakmaya gittik. Ha komutanım, bu ağaçlıklı arazinin zemini delik deşik olmuş. Bir bilginiz var mı?
Nasıl delik deşik?
Yani kazılmış.
Şey, e, biz özelse çıkalım komutanım. Siz de daha fazla meşgul etmeyelim, değil mi?
E ama daha bitirmedik harita konusunu.
E, sonra bitiririz canım. Ne acelesi var komutanım? Kısmetse artık. <laughs> Hayırlı günler. Eyvallah, hayırlı işte.
İyi günler komutanım.
Allah Allah. Ulan bunlar bir iş çeviriyorlar ama hadi hayırlısı.
Sen bilirsin ama bence orada güzel durmadım. Yine bu tarafa alalım derim ben.
Yok ama o zaman televizyon izleyemeyiz o koltuktan. Bu taraf daha iyi.
Yok yok orası da olmadı. Bence şuraya koyalım. Yok ya orası da olmadı. Bilemedim vallahi.
Ne olur bilin komutanım. Belimiz koptu.
Ay aşk olsun Levent. Ufacık kanepe.
Evet. Ufacık değil mi Ferit kanepe?
Evet komutanım ufacık. Kollarım koptu komutanım.
Ya yazık ya, bıraksınlar. Sonra karar veririz biz.
O zaman büfeyi çekelim şu tarafa. Değil mi Melek?
Aslında iyi fikir.
Komutanım şey... Ee, alaydan birkaç tane arkadaşı gideyim alayım.
Hayır, hayır olmaz. Hiçbir askeri özel işim için kullanmadım, kullanmam da. Sen sadece Meleğin arkadaşı olarak buradasın. Başka asker olmaz.
Emredersiniz komutanım.
E hadi bakalım delikanlılar. Yoruldunuz mu yoksa?
Ha, yok komutanım ama birliğe dönüş saati...
Kerim Asteğmen nöbetçi arayıp geç kalacağını söylerim. Hiçbir yere gidemezsin Ferit.
Emredersiniz komutanım.
Uy, muzcu musun?
<laughs> Muz, sosis. Eğer yazın Bodrum'a gelmeyi düşünürseniz sizi muza bindiririm.
Ben hiç öyle muza sosise falan pinmedim.
Uşağım düğünden sonra balayına gelirim senin oraya.
Düğün dedin de biz sana bir şey demeye geldik esas.
Söyle fındık gözlüm, çay kokulum, canımın hamsisi söyle.
Iy, aşkım benim ne güzel konuşuyorsun. Bir aya kalmaz nişan yapmazsak ben Temel'e varacağım.
Ne?
Hangi Temel o? Ha? Hani şu bizim fıkralarda oynayan mı?
Hayır. Babası Trabzonspor'un yöneticisi olan Temel.
Uy, şu Cemile'leri olan Temel mi?
He.
Ulan işte ne ettin ba? Nasıl söylersin bunu ba?
Canıma tak dedi artık Cemal. İki senedir sözlüyük. Ya beni al ya da Temel alacak, haberin olsun.
Ta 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 ta.
Çek şunu, çek şunu.
Uş, uş. Bu ne be? F X beş bin beş yüz altmış beş, M D beş bin altı, D T S.
Allah Allah. Nasıl? Ne acayip şey lan bu, bismillah. Kaç yapıyor lan? Bu ne oğlum?
Ya ne kadar cahil adamsın be Arıza abi. Dedem tur işte, dedem tur. Allah'ın dengesizi. Bir de Hamza abime cahil diyorsun. Şey, dedektör bu Hamza abiciğim. Bununla arazideki hazineyi kolayca bulabileceğiz.
<laughs> Aferin be Jumbo. Ulan bunu içeriye nasıl soktum bilmiyorum ama vallahi de billahi aklınla bin yaşa lan.
<laughs> Hadi eve gidelim, spalileri kapalım.
Şş, olmaz olmaz bir dakika. Şş. Ne? Çok dikkat çekeriz çok. Bak yarın sabah erkenden kalkar yola koyuluruz. Nöbetçi subayların hepsi uyuyor o saatte.